Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Eggwars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ahmet, sonra Anılcan, bir de Buğra var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk aga.
Ee, Ahmet, seni çok büyük fake atacağım sana dostum.
Hayır abi atma.
Atayım mı?
Hayır hayır hayır.
Yapacağım Ahmet. Yani e, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Hayır.
YouTube'daki en büyük rakibimiz sen olduğunu da biliyorsun. Seni bitirmem gerek Ahmet.
<laughs> Hayır.
Ahmet lütfen kızma. Sadece şakasına yaptı Ahmet gençler. Şu an duyduğunuz sesi.
Abi video başlatmış mıydın?
<laughs> Ay o da da.
<laughs> Abi ya.
Gençler videodayken anlayacaksınız. Ee,
Uğur abi zorla yaptırdı. Zorla yaptırdı.
zorla yaptırmışım.
<laughs>
Tövbe tövbe ayıp ya. Zorla ne yaptıracağım ben sana. Ee, Buğra Beyzi koru. Bu arada Buğra hoş geldin.
Tamam.
Ee, yumurtayı da koru. Yumurta kırılırsa kafanı kırarım videodan sonra. Ee, onun dışında Ahmet sen yolu yap. Biz de böyle baba takıl.
Abi ben şu anda bittim ya.
Şuna niye level atlattınız?
Nasıl bittin?
Atlattım.
Ha tamam. Niye level atlattınız? Ha, niye atlatmadınız diyecektim.
<laughs> Niye atlatmadınız? <laughs>
Niye atlamadınız? Bu arada gençler bugün büyük ihtimal şey de gelecek.
Ne kadar şahanisin.
Ee, Skyblock gelecek. Bir de mobil özel Skyblock geldi.
Gold varsa atsana ya.
Bende iki tane var, vereceğim bir saniye baba. Ee, e, Ahmet yol yapsana ortaya yavrum.
Neyse tamam tamam. Bekle.
Yapıyorum abi, hemen blokları alıyorum ve buralardan.
Bir de lag var galiba. Sizde var mı?
Çok hafif lag var galiba.
Server'ın sıkıntısı az.
Bende yok.
Ya ben de arada böyle donuyorsunuz. Yani şey lagdan. Gençler yine geçen bir server çökertiyorduk. Burayı mı çökerttik?
<laughs>
Bugün yayın.
Ahmet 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 nereye yol yapıyorsun Ahmet?
Düşman takımı kanka.
Geliyorum o zaman dur.
Düşman takım ama dur. Buğra sen kapatmaya başladın mı yumurtayı?
Şimdi başlıyorum. Iron'ları topladım.
Tamam sen topla. Ee, dur aslında şu şeyleri. Ayrımlarımı çaldı şerefsiz. Kazma yapacaktım onlarla.
Ah.
Ee, al sana iki tane gold, sen gold.
Ahmet yanlış gidiyorsun Ahmet ha. Arkanda adam var.
on beş tane gold var bende.
İki tane daha ben verdim sana. Ne oldu yani?
<laughs> Üst yol her zaman iyidir.
O da <laughs> çıkıyor. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan bensiz? Allah sizi ne etsin. Abi ben nasıl geleceğim bloğum yok.
Kırmaya gidiyoruz, kırmaya gidiyoruz.
Abi şuraya yolu tamamlayın ya.
Pandik kır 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 pandik kırdın mı?
Kırdım.
Süper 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 süper.
Kırdım, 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 kırdım.
Abi niye beni almıyorsunuz? Burada video çeken benim.
<laughs>
<laughs>
Abi bu arada bize yol yaptılar galiba. Yok kırmızıymış.
Ne taraftan?
Dur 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 dur. Abi ben blok alıp geliyorum. Buğra bana blok versene.
Tamamdır abi.
Bende az var. Iron vereyim sen yap ya da ben yapayım sana vereyim.
Tamam gerek kalmadı, ben aldım ayrı.
Bir dakika ya. Bir ses geldi. Nereden geldi?
Tamam.
Abi kazmayla dört dört kişiyi de öldürdüm. Vallahi billahi ya.
İşte sen böyle bir kazmasın Ahmetciğim. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim abi.
İşte bak. Biz Ahmet'le böyle...
İlk <laughs>
İltifat etmedim mi Ahmet sana? Kötü, kötü bir şey mi dedi?
İltifat ettin abi. Hayır.
Yani der miyim ben sana öyle bir şey?
Tabii ki de demezsin abi.
Tabii ki de derim bence de.
<laughs>
<laughs>
Ahmet burası neresi lan? Burası orta değil mi? Allah büyük fake yedim. Yemin ederim fake yedim. Orada.
Fake atana fake atarlar Burak'a.
Allah.
Nasıl fake yedin ya?
<laughs>
Abi ben ortaya geldiğimi sanıyorum. Abi diyorum diamond makinesi nerede? Niye çalışmıyor? <laughs> Düşünüyorum ki burası orta değil mi? Ahmet Allah seni ne etsin ya.
Adam geldi, adam geldi. Ta, ta. Kimse yemedi.
Ahmet ort...
Efendim abi.
Kimse şey... Ortaya yol yapalım gençler.
Yapıyorum abi hemen. İki tane golden apple'ımı alayım.
Hadi yapalım.
Ya hemen Gapple alsın kendine. Abi bu arada e, buraya birisi yol yapıyor. Yapsın ya. Ata ataymış.
Kim abi?
Ata bize yol yapıyor. Şey,
Yapsın abi ya.
Ali ata
yedi tane ayrı e, gold getireyim mi sana şey? A, A, Anılcan videoyu kapatıyordum Mayıs birden sonra.
<laughs>
Abi öyle bir lag oldu ki. Bizim base'e doğru gittim. Bir daha bu base geri geldim.
Ha geri mi geldi?
Ama öyle böyle bir geri gelme diye. Abi nasıl bir lag var bu serverda?
Abi ya.
Abi bizim Skyblock serverını geçtiler kanka Anılcan.
Şu anda galiba
Ha. <laughs>
Ya oraya geçecek ben bir server tanımıyordum. Şş, al bak sana on tane iron, Allah şey potion'umu attım lan, onu ver. O benim. Bak o çaldı hemen. Ver lan. Gel takas yap.
Burak bir ara şey yapalım. Hep ölelim.
Ahmet yürü, Ahmet, Ahmet, Ahmet yürü.
Potion depolayalım.
Aynen aynen aynen.
Koş koş koş.
Ya gelin de kırmızıyı kıralım gençler. Gelin kırmızıyı kıralım.
Biz saraya gidiyoruz, saraya abi.
Ben geleyim.
Gel benimle. Blok al kendine.
Ahmet yürüdü gitti.
Kırdım sarıyı. Kırdım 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 kırdım.
Abi kafanızı kıracağım. Videoyu çeken benim ya. Sana çek Ahmet sana çekmiyoruz.
<laughs> Abi.
Burada bizim kırmamız lazım. Geliyor musun Buğra?
Abi. Pandik beni burada master bıraktı abi.
Pandik seni birazdan pandikleyecek, haberin yok.
Ana harbi öyle mi lan?
Allah yol yapıyor abi biri.
Abi ne olur red'e girme diyor.
Burak abi.
Acımay...
Neredesin Burak? Beraber gidelim.
Gelin bizim base'den gidiyoruz. Abi çocuk red'e girmeyin diyor. Acımayacak diye yazsana Ahmet. Yem söz veriyorum de acımayacak.
Dur yazıyorum. Bir dakika adam.
<laughs>
Stevie, Stevie, Stevie.
Abi gelsenize. Ha, Buğra geliyormuş.
Ben buradayım.
Abi ben blok bakından şey öleceğim gibi.
Lag'dan öldü lan adam.
<laughs> Bokçu yolu gibi aşağı düştü.
Bende hiç lag yok.
Dın dın.
Aa on dört tane diamond attı.
Geldi geldi geldi.
Ağzına vereyim.
Bizim şeye mi geldi? Base'e mi geldi?
Hayır ya, adam beni attı.
Hayır.
Şunları
Ha.
Öldürdüm.
atayım da hızlı.
on dört tane diamond attı çocuk bana.
Yemin et.
Vallahi.
Onu da öldürdüm.
Bağış chest'i de
Onu da öldürdüm de benim kazmam yok.
Allah cezanı versin. Bekle geliyorum.
<laughs> Kazma yapmadım.
Kazma yapmadan base kırmaya gidiyoruz.
Burak
Abi çok lag var ya.
Çabuk çabuk.
Abi bir saniye. Şunları bırakayım da geliyorum.
Abi ortaya gel Buğra abi, ben seni ortada.
Ne ortası oğlum? Kırmızıyı kıracağız diyorum, sen ortaya. Buğra öldürebiliyor musun?
Ben geleyim.
Şu an e, bir buçuk kalp var da öleceğim gibi öldüm.
Köyünde.
Geliyorum.
Abandılar üç kişi.
Ha.
Abi dur. Kırdım, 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 kırdım.
Kırmızılardayım ben. Helal süper abi, süper süper süper.
Şunu, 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 şunu. Abi dur, beni aşağı atıyorlar. Abi bizim base'e gelebilirler.
Abi yardıma geliyorum, yardıma geliyorum.
Tamam. Bir kişi daha vardı.
Tutuyorum ben, tutuyorum, gelemez.
Hepsi öldü abi.
Öldü mü? Tamam. Ee, bir tek green mi kaldı?
Ana yemeğim yok. Yemeğim yok. Yemek yemek verin bana.
Dur.
Yemek acıktım.
Neredesin Pandik?
Dur.
Base'deyim.
Abi niye bu kadar lag var ya?
Neyse.
Bende mi var yoksa çok mu lag var?
Herkes de herkes de ya. Sen de oldu, bende de oldu.
Aa adam bize geliyor.
Abi yeşil bize gidiyor. Bize gidiyor. Allah belanı versin.
Pandik öldürecek onu. Pandik öldürecek onu. Ben şey gidiyorum.
Pandikledi onu.
<laughs> Pandik pandikler.
Yeşillere gidelim mi Buğra abi?
Bence biraz bekleyelim mi lan gıcıklıklarına?
Olur, fark etmez.
Gelişelim istersen. Sıkıntı yok yani.
Ya biraz biraz gelişelim ya.
Aynen.
Biraz fantazi yapalım mı gençler?
Yapalım abi.
Vallahi bu oyunda taktik herhalde adamların base'ine direkt gitmek. Ortaya gidersen kesinlikle şey oluyorsun.
Ya oyun çok uzuyor ama daha altı dakika olmuş. Ama şey çok lag var diye de hızlıca bitirebiliriz isterseniz. Yani size size kalmış.
Fark etmez canım.
O zaman fişlerini çeker. Bak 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 bak. Yani ben de yani abi niye gidiyorsunuz ya? Abi siz niye bu kadar şerefsizsiniz?
Ne oldu abi?
<laughs> Nereye
Ben
Buğra abi.
gidiyorsun?
Buğra abi
ben siz
<laughs>
bak deri setle koşuşturuyor vallahi oralarda.
bende kalp var.
<laughs> Buğra abi gel,
O kalpten bizde de var.
Green kaldı galiba değil mi?
donumu atıyorum.
Aynen. Green'e gidelim.
Buğra abi al.
İste donun olayım Ahmet. Sıç bana.
Lan.
Ben de senin gibi dostum.
Blue bana gidiyor.
Hadi yeşillere gidelim. Abi.
Hadi gidelim.
Aa ananı satayım, lag oldu yine.
Ne oldu?
Hadi gidelim. T N T'm var, patlatırım.
Şurada bir adam var.
Hadi.
Atacağım onu. <gasps>
Buğra nasıl bir cünüpsün evladım. Ahmet blok aldın mı yanına?
Böyle bir düşüş yok. A Ahmet!
Aa! Aa!
Ahmet bok gibi, Ahmet bok gibi düştü.
Ahmet! Bura!
Ben düşmedim ki.
Kendimi bok zannettim.
Ben de bir an seni öyle zannettim. <laughs> Vallahi öyle.
<laughs>
Potion içseydin keşke. Ya pandik yok mu sende blok?
Yok vallahi T N T var, koyayım mı?
Dur lan bu yol yapıyor. Dur bakayım alta doğru güzel inerse ona zıplayarız.
<laughs> Ona zıplayarak gidelim.
Geliyorum abi, kazma aldım.
Zıplı. A
Bu kim be? <laughs> Ya adam bizim base'de duruyormuş. Bizim haberimiz yok.
<laughs> Aynen.
Harbi mi?
Abi Orange'dan üç, Yellow'dan bir kişi var lan.
Nasıl yani? Orange'dan bir tanesi bizim base'de.
Abi
Hayır lan. Hayır.
Adam diamond kılıç yapmış.
abi kır Abi bizim bezi kıracaklar yalnız. Orange.
Allah adam kırıyor ya.
Yok yok, bizim base şey dalmıyor galiba o bize.
Ha iyi dalmasın.
Adam mı?
Dur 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 şu yeşili öldür.
Dalmıyor.
Dur.
Abi diamond kılıcı var. Ana! Öldü vallahi.
Bok gibi öldü.
Dedim ya diamond kılıcı var diye.
Ahmet yemek var mı yanında?
Bir tane avuç al abi, iki tane avuç attım.
Abi lag.
Adam sırf diamond kılıca kasmış orada.
Nerede? Nereye attın? Abi
Abi saklanıyor. Al abi tekrar attım.
Ahmet blok yaptık.
Çoklar burada. Abi bloğum yok vallahi ya.
Abi gidip geldin, niye blok almadın?
<laughs> Ahmet de bir değişik abi.
Yemin ederim <laughs> kromozomda
<laughs> Abi buradan karşı atlayabilir miyim? Ben bir tavşanım.
atlayamazsın. Şey yapsan atlayamazsın.
Abi at deniyorum abi.
Deneme bence. Boşuna setin içi. Dedim ben size. Yani dedim.
Abi turunculardan biri bizim oraya geliyor.
Yemin o bir hmm.
Adam bana set attı.
<laughs> Turuncu bize item veriyor.
Set mi attı? Eh, ka- ka- Oğlum gider bu eliyle kırar lan. Harbi diyorum ha.
Abi gelin şunları kıralım. Abi niye blok getirmiyorsunuz ya?
Geliyorum geliyorum blok getiriyorum, elli altı tane blok getiriyorum.
Ben blokla geliyorum.
Abi şey, yemek de getirdin mi pandik?
Yok. <laughs> Yemeksiz geldim.
Ne işe yarar?
<laughs>
<laughs>
Gel gel gel, yeşil burada gel.
Yemek getiriyorum abi ben.
Abi koy blok, at bana yarısını. Abi adam aldı sarıya kaçıyor yalnız salak.
Yemek atayım mı Burak'a?
At.
Gel, al, arkandayım.
Abi lagdan göremiyorum ki ya.
<gasps> O adam ne yapmış?
Abi abi adam ne yaptı?
Oha set giymiş.
Blok ver.
Oğlum ayran nasıl düştü?
Aa laga girdi, laga girdi, laga girdi.
Dur
At at aşağı at.
Öldürdüm.
içinden geçtim.
Öldürdüm.
Süper. Lagdan adam alma keyif.
Kır Burak abi, kır kır kır, fantezi yapalım Burak abi.
Çıkın çıkın çıkın. Çıkın fa Lan kırarım ben senin kafanı.
Ben kırıyorum. Tamam.
Fantazi yaparak kıracağım. Hop hop.
Burak abi yok Burak abi.
Ananı satayım, bok kıra şey yaparız. Oraya diamond şeyle kırmamız lazım. Bunlar şeyden yapmışlar.
Taşla kıracağım.
Gelme.
Obsidian yapmışlar.
Bu, bu, Burak abi, blok var mı sende Burak?
Ney?
Burak blok blok blok. Arkamı kapa Burak. Aa.
Arkasını kapa, o iki saatte kıracak orayı şimdi.
Abi bende elmas kazma var.
Oha şerefsiz. Kırak.
Abi blok alıyorum. Adamların köylüsünden blok alıp adamları öldüreceğim abi.
Adamlık abi, hızlıca gidelim de Ahmet'e yardım edelim.
Abi ben gidiyorum.
Kırdım abi ya.
Yemin et.
Şimdi kırmak üzereyim abi.
Ya kıramazsın.
Kıramadın hala ses.
Sıçtım, çık lan işimden. Uyuz oldum ama. Dur.
Ahmet sinirlendi.
Heh tamam oh.
Ahmet hadi oyunu bitir.
Tavşan iksirimi içip de kırayım, fantezi yapayım abi.
Ya Ahmet fantazine sıçacağım şimdi, gebereceksin.
<laughs> Bura gibi fantezi yaparken öldü.
Kırdım abi.
Hala ses gelmedi.
Kırdım abi.
Kırıldı kırıldı.
Geldi. İyi o zaman hadi gidip öldürelim onları. Hop.
Kazmamı yanlış bir yere attım.
<laughs>
Dur. Zaten iki kişi kaldı. Ahmet öldürebiliyor musun onları?
Adam kendi kendine düşüyordu.
İntihar etti. Ee, Orange'daki eleman nerede? Ataydı galiba.
Hmm.
Dur. Hop.
Geliyorum gençler.
Ben de geliyorum.
Gel abi.
Ahmet o sen misin yukarıdaki adam arayan?
Aynen, adamı arıyorum ya. Adam buralara bir yerde saklandı valla.
Yellow'da mı? Abi görmüyor musun?
Mısın?
Abi nasıl bir lagdır bu ya? Aa bizim yumurtayı kırmış.
Aa!
Nasıl yani? Ölmeyin sakın, ölmeyin.
Nasıl ya?
Sakın ölmeyin.
Şerefsiz.
Sakın
Nereden gitti
Ben dedim
ölmeyin.
oraya?
abi dikkat edin dedim ya. Adam var.
Aa, diğer adadan yol yapmışlar.
Ki- Kim kırmış?
Pink'ten. Bilmiyorum, Pink'ten biri yol yapmış da adını gö- göremiyorum.
Ölmeyin sakın.
Ay.
O bize item atan olmasın. <laughs>
Hayır, o değil.
<laughs> Yok yok.
Abi dur, yolu kırıyor şerefsiz.
Bak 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 pandik pandik.
Ben arkadan
Tepeye bak pandik bak bak. Pandik bak. Bak
Dur.
ben onu arkadan da alacağım şimdi.
oyuna yeni başladım bak. İşte oyun içine atıyor.
Atla.
Adam iyi fake attı yalnız bize.
Oo. <laughs> Abi.
Ana.
Adam yukarıya doğru yol yapıyor. Oklan yay lazım lan.
Oyuna yeni başladın. Çok güzel.
Ben onu indireceğim şimdi.
Ama beni speke attı pandik.
Niye?
<laughs> Öldü.
Abi oyunu camın üstüne çıktım, hani oyunda başlatan cam var ya, oradan tekrar oyuna yeni başlamış gibi içinden geçeyim dedim, öldüm.
Abi adam üstten yol yapıyor. Şu adamı nasıl öldüreceğiz?
Ya yapalım abi.
Bende beş tane diamond var. Bulurum bir tane buradan.
Adam köprü yapıyor.
Ee, on diamond lazım. Dur.
sekiz tane değil mi?
on.
Ha, blok yapmadım yana.
Dur.
Abi kesin kaybedeceğiz. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Abi fantazimize sıçayım ya.
Ya bir aa, öldü öldü, yeşil öldü, yeşil öldü.
Düşmüş düşmüş düşmüş. Ha tamam.
Orange nerede?
Ee, orange.
Orange ışından inmiş Orange'a.
Ne ışınlan?
Ha, ışınlansana.
Orange nerede biliyor musun? Oo, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Nerede?
Nerede?
Adam turuncularda Enişlik Apple'ı var.
Iron.
Bir demir set.
Hayda.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi şaka.
Hayda.
Yine başlıyoruz.
Abi yumurt.
Adam yani e, osursa diamond çıkacak adamdan, o kadar zengin.
Orange'ın neresinde?
Nasıl öldüreceğiz onu ya?
Turuncu, direkt turuncularda. Bak
Gördüm.
Ben var şey diamond toplayayım da bir şey
gördün mü Burak abi?
Aa bu yabancı bir de.
değil. Aha.
Bizim Türk ölmüş.
Evet.
Abi gebeririz ki biz. Abi ok
Ok atıyor.
Valla ben size Ahmet yapacağın işe senin Ahmet.
atacak.
O, oyuna yeni başlayayım dedim de beni istemedi. Oyunu attı, öldü.
<laughs>
Abi ne yapacağız? Kaybedebiliriz ha.
Valla ben diamond topluyorum abi. Gidin diğer base'den de diamond.
<laughs> Diamond toplayın gençler. Sıçtıkça haber yeter. Abi veya ne yapacağız biliyor musunuz? Ben yandan yandan bir yerden yol yapacağım.
Adam aşağı attı.
Oo bana ok atıyor bu.
Hem de şeyli oku var. Savurmalı.
Bakayım tam nerede? Tam nerede o?
Adam tek mi?
Tek de abi üçümüz de alır bence bu.
Adam tek tek.
Adam karnını doyurmak için işte Apple yiyor yani, o derece zengin.
Ahmet senin köyünde kalıyor.
Abi yandan yol yapacağım ben. Dur dur çaktım.
Çaktırma da.
Gerçekte olan direkt ok atıp yere düştü.
<laughs>
<laughs>
Adam bana kilitlen.
Abi yenileceğiz ya. Bura, Buğra aç yemeğin var mı?
Var. Team.
Atsana. Arka.
Pandik bir blok bile koymuyordu daha.
Pandik bir daha bir yol koymadı, hala yan taraftan yol yapma derdinde.
<laughs>
Abi ne yapacağız? Aklıma
Demir set
Pandik.
fikir geldi.
olacağız bize.
Üstten yol mu yapsak?
Ben o bize tek sallasa keserim.
Üstten köprü yapın abi. Benim gibi oyuna tekrar başlayın abi. <laughs> Pandik.
Şuradan demir set olup geliyorum.
Şuradan bir oyuna yeniden başlayayım ben.
<laughs> Bak
Abi
<laughs>
bu ne aşağı atla aşağıya.
ya ne yap? Ne yapacağız?
<laughs>
İnşallah atmaz kanka.
Sen orada, aha Anılcan sen gideceksin de.
<laughs> Anılcan gidecek de.
Anılcan. Respawn'la. Aa, Anılcan gördü galiba seni.
Anılcan adam.
Ok atıyor.
Gördünüz bak dediklerim gerçekleşti.
Allah. Dur ben de buradan yol mu yapsam?
<laughs> Anılcan vuramaz seni.
Gördü beni.
<laughs>
Buğra da kırmızıdan yol yapsa.
<laughs> Herkes bir yerden yol yapsın beyler. <laughs> Hepimizi vuracak değil ya.
Aynen. Abi dur yukarı çıkıyor Anılcan, sana gelecek o.
Onun aşağısı yarısı gider.
Dur dur dur. Buğra gel, Buğra gel, Buğra gel.
Neredesin?
Adam izliyorum şu anda.
Gel gel. Buğra koş.
Geliyorum.
Adam tepeye doğru çıkıyor. Mama kafalarını kıpırdatıyor. Mallık yapıyor bu şu anda. Kendini kapıyor mal. Yo.
Kendini kapma.
Penguen bu. Galiba üşüdü ya.
Buğra geliyor musun?
O yüzden.
Geldim.
Gel. Girdik.
Öldünüz.
Ya ölmedik Buğra gel.
Çabuk. Adam üşüdü galiba. Kendini üstünü falan kapatıyor. Bir şeyler yapıyor.
Buğra geliyor musun? Kazman var mı?
Gördüm adamı, gördüm gördüm.
Kazmam yok. Bir dakika şurada hemen kazma yapıyorum.
Yok yapma gel.
İki kişiler. Abi siz, siz değil misiniz onlar ya, orange'dakiler?
Adamı savurmalıya yayalım bak. Adamı savurmalıya yayalım, aşağıya düşürtün abi. Bir kere vursanız aşağı düşür.
Dur.
Abi aa Egi kırıldı değil mi?
Aa ben yaparım aslında. Bir tane diamond lazım.
Ben Egi'ni kırmak için gidiyordum.
Bura, aa bak beş on tane diamond var orada. Adamın diamond'ını alsanıza.
Geliyorum geliyorum.
Dur alırız da adam bize bir sıksa ben gebereceğim. Osursa öleceğim lan. Dur. Ee, şeyle ne yapabilirim?
Pastaları falan ya da.
otuz, otuz iki tane gold'um var. Gold'la ne yapabilirim? Fikir ver.
Abi on altı tane golden apple al.
Botla
T N T yapabilirsin abi.
Abi T N T'yi ne yapayım? Nereme sokayım?
Adamı patlatırız.
Pastaları patlat.
Abi on altı tane Gapple aldım. Dur.
Şurada diamond var da burada diamond spawn.
şimdi oklayalım bir ok, ok, okum var. Adam ok atıyor.
Süper, çok güzel.
Yani bir kere vursanız adam, adam direkt aşağıya doğru uçacak yani. Çünkü savurma bu. Direkt adam uçar yani.
Vuracağım buradan.
Vur onu.
Vuruyorum kırbacı.
Bir kere vurdum kazanır. Zıplayarak altına iki üç tane aa, vurdun. Adam uçuyordu. Adam kendini Spider-Man zannetti bir an, çabuk. Arkaya saklandı.
Dur. Al sana, neredesin?
Aa buradan vuruldum.
Gel al şunu.
Ölmeyin ha abi sakın.
Al. Ye. Ben kendimi feda edeceğim.
Neden?
Ne kazanmak için daha neden olacak?
Adam aşağıya düşürüp abi.
Öyle yapacağım da şu an yine laga girdim ya. Of.
Bende de lag var şu an.
Geliyorum abi, ben geliyorum. Bastırdım geliyorum abi. Yol yaptınız değil mi siz onlara?
Ee, Buğra gel. Aha.
Hı.
Bir dakika şuradan hemen ok yapayım geliyorum.
Abi blok koydurmuyor ya.
İşte
Nasıl bir iş?
biraz oklasam aslında böyle.
Buğra gel, yukarı yol yapacağız.
Adamı ok bir tane ok tuttur, adam uçacak tekrar.
Dur.
Full ok at Buğra abi de rahatça çıksın yukarı.
Aynen sen onu oyala.
Buğra abi sakın alt aşı bence eğilerek yap abi, adam ismini görecek yoksa. Full eğil, hiç ayağa kalkma.
Buğra ok atıyor musun?
Evet ya, yardırıyorum artık.
Artık ölürsem de ölürüm. Bu akşam ölürüm.
Ben de
Beni kimse tutamaz.
dur şuradan ayran alayım.
Sen gördün beni.
Buğra abi adam hemen orada. Dikkat et, sakın ayağa kalkma, sakın ayağa kalkma, bak ismini görür. Görmedi seni. Adam orada.
Aha gördüm adam.
Çi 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 çi.
Adam çıktı.
Çı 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 çı. Güle anana satayım, lagına sıçayım. Öldü mü? Düştü mü?
Çi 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 sakın arkan çi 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 yap.
Aa adam şey oldu.
Düştü. Güle güle. Koyduk koyduk. Lagdan bile aldık.
Düştü mü?
Evet, soktum adama, geberttim.
Helal.
Buğra abi.
Öldü mü lan?
Ee,
Şer şer
Ölmedi mi?
ölmedi.
Ölmedi mi?
Sana instant Apple dedi ya.
Enchli Gapple yemiştir.
Dur durun.
Yarım saat sonra hala ölmedi.
Evet, video devam ediyor.
<laughs>
Aa, öl la.
Abi nerede?
Adam dünyanın sonunda.
Nasıl ya?
Instant Apple'la on beş yirmi saniye hayatta kalabiliyor ya.
Allah Allah.
Şu anda geri hayata geri döndürme nakil işlemleri yapılıyor.
Bence siz de aşağıya atlayın, riske girin abi. Buğra abi aşağıya atla, sen de risk.
Ha, gireyim gireyim. Videoda bana girsin sonra.
<laughs>
Ha, kazandık, G G.
Aha kazandık. <laughs>
Ha, neyse arkadaşlar, bir Eggwars videosunun daha sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Biraz laglı oldu, kusura bakmayın. Ee, gelecek Eggwars videolarında görüşmek üzere. Beyler geldiğiniz için teşekkürler.
Bir şey değil.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Tek
Bay bay. <laughs> Oğlum bir şey değil der lan insan. Hadi bay bay.